Partimiz kaynakların doğru ve etkin planlanması, yerelde denetimlerin sağlıklı bir şekilde hizmet alanlar tarafından yürütülmesi ve yine karar alma süreçlerine güçlü, demokratik, şeffaf, çoğulcu bir katılım için yerinden yönetimi önemsiyor. Tabii şu anda Türkiye'de bir miktar yerinden yönetim modeli var gibi ama kayyım siyasetiyle sandık sonuçlarına saygı gösterilmemesiyle var olan yerel yönetim modeli dahi uygulanmamakta. Öncelikle hukuk devleti olmaktan zaten uzunca bir süredir uzaklaştık. Kanun devletinin olmanın gerekleri dahi yerine getirilmiyor. Atanan kayyımlar ile yereldeki katılım sıfırlanıyor. Memur görevlendirmelerinden hizmet alımına kadar hizmetler il dışından sağlanıyor ve keza belediye meclisi devre dışı bırakılıyor. Yerinden yönetimin önemini gösteren çarpıcı bir örnek Mardin'de kayyımın görevden alınmasından sonra açılan 200'e yakın soruşturma oldu. Çünkü belediye meclisi denetimi yok, vatandaş denetimi yok, katılım yok vesaire. Özetle yerinden yönetim kaynakların adil, doğru ve yerinden planlanması, etkin, katılımcı bir anlayışla hizmet